Herkese selamlar değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün Bozo. Ne oldu? Köpekler burada sağda solda. Biz de buraya kuş yuvası yapacağız. Güvercinler var. Şöyle gelin. Normalde burası tavuk yeri. Şimdi kuşlar burada, güvercinler. Şöyle. Şuradalar. Ama şuraya yer yapacağız şöyle. Şu boşluğa şimdi tavuk burada yumurtluyor. Şöyle bir kuş yuvası yapacağız. Şimdi bugün arka tarafa doğru gidelim. Ağzıyı hapsetmişim. Ne oldu Bozo Efendi? Ha?
Onu götürme, Dino kızıyor.
<laughs>
Dino Bozo'ya bir tane kafa.
Aa, arkadaşlar kızana geldi ağzı ama şey yapacağım. İçeriye koydum. Gel oğlum. Yürü. Ne oldu aslanım? Hadi. Tamam yürü gel. E oğlum Dino sen harbi mallaştın ha. <laughs> Oralara gidemezsiniz oğlum. Ne oldu Aziz? He? Şimdi kızan. Ne oldu kışın? Köpekleri ben burada tutuyordum, içeride şuralara bağlıyordum. Ne var oğlum, dayak yersin bozodan bak. Değmiyor sana. Hareketlere bak. Ne? Rahat dur. Şöyle azı içer. Wow. Baya kazmış arkadaşlar bakın. Tünel kazıp kaçmaya çalışıyor. Şuna bakar mısınız? Baya kazmış. He, öyle oradan çıkmayı düşünmüyorsun. Azi. Kızanı bitsin, dur oğlum bir. Dur. Lan bir çekil kapının önünde. O taraftan kazıyor, o taraftan çıkmaya çalışacak. Şşş. Bak seni boğar, bak seni. Boğar. Dur. Rahat dur. Tuğlaları şöyle koyayım şuraya. Kapının altından tünel kazıyor. Ha şimdi kaz bakayım. Ha? Şuradan kazıp gördünüz. Tünel kazıp çıkmaya çalışıyor. Bu da bu taraftan kazıyor. Orayı nasıl kazmış ya? Ne oldu oğlum ha? Rahat durun. Hadi seni bırakamam. Arkadaşlar sana geçmesini bekliyorum. En bozo. Şöyle gidelim. Kışın burada tutuyordum. Köpekler yavruydu o zamanlar çoğu.
Ne oldu kızıma? Ne oldu kızıma? Öyle tünel kazma yok. <coughs> Yuvalar bir tane, birkaç tane karın altına şey oldu. Leylo. Yavrular da buradaydı zaten. Şöyle gidelim. Evet, arkasındayız. Hayvanları artık bırakmıyoruz. Ve verimli bir ot olmadığı için. Enişte tünel kazmış kapının altında.
İçeri mi girmiş?
Yo, içeri girmeye tuğla koydum. Arkadaşlar bu da bizim yazın burada oturuyoruz. Teras. Şöyle şu bakır kaplar maplar şu kereste getirdiğimiz için burada topladık şöyle. Yazın güzel, bu eski eşyalar var. O otu şey yapmak için gam.
Bunu da götürüp aşağı kapının arkasına bırak.
Ha, bunu da şunu da alalım enişte. Şu malzeme.
Alacağız onu, alacağız da. O
Ha. O şarj olsun.
uçlarım vardı ya. Ben geçen gün uç aldım ya.
Ne?
Uç aldım bunu ben.
Ben bilmiyorum ki enişte sen bunu.
Tavuk uç aldım, şeyi aldım.
Ha, nereye koydun?
İşte nereye bıraktım onu unuttum ya. Yeni uç aldım ben ya.
Ha. Şöyle inelim. Kuşlara yuva yapalım. Şu işleri şöyle malzeme getir. Metre var mı burada? Var. Şimdi hemen bir proje yapacağım. Telle melle bir proje yapacağım. Tel köy yerine malzeme bulmak biraz zor arkadaşlar. Hani şöyle şu tel bana lazım aslında, yarısını alırım. Gölgelik yumurta yapmış şuraya. Şuraya yapacağız, başlayacağız. Evet arkadaşlar, böyle kısa kısa kesitlerle sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şöyle rafları yaptık. Şöyle arkaya doğru şu şekilde şimdi bölmeler yapacağız. Şu anda burayı kapatacağız. Kuşlar böyle gelecek. Ne enişte?
Metre sen neydi?
O eski metre benim cebimdeydi. Şey elimdeydi.
Yok.
Kova nerede? Kovan için.
Yeni metre buradaydı ya.
Nereye bıraktık ya? Şöyle. Allah Allah. İkisi de yok.
Biri buradaydı abi.
Ha. O öbürü sen aldın neyse, sen ölçüyordun ya. Ha burada burada. Şöyle. Şöyle bölümler yapacağız kuşlar için. Burayı da kapatacağız. Ondan sonra tavuklar rahat edecek.
24.
Oldu horozcuk. Ha? Evet arkadaşlar şöyle yaptık kümesi. Ha şey tavuk güvercin yerine şöyle. Bir de kapı yaptık. Güvercinler içeride. Şöyle. Süper oldu. Şimdi tavuklar da rahatlar. Hem odunluk hem kümes. Burada tavukların yeri. Zaten. Yani baya güzel oldu. Öyle. Ne oldu? Tamam, siz kendi yerinize geçebilirsiniz. Şöyle. Güzel de hava var. Kesit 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 sunuyoruz bazı şeyleri. Köpeklerin yalı da orada kaynıyor. Şöyle size göstereyim. Ay. Güneş. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Köz alacağım oradan da.
Ha. Sen köz mü sobaya koydun?
Kömür azıcık koydum, bunlar yansın alacağım.
Aha. Şey su kaynadı mı abla?
Kaynamak üzere, kemik var içinde.
Tamam şöyle bu arponu da içine koyacağız. Yal yapacağız.
O kemikler biraz kaynasın.
Kazan da yeni aldım da biraz pahalıya aldık. <laughs>
Bak.
Aha, şöyle göstereyim size. Bir de onun içine şimdi şey atacağız. Arpa unu. Unlarımız da şurada. Şöyle. Boz iş. Şu kovaları da toplayayım ben. <laughs> Etraftalar. Bunlara yal koyacağız. Mardok. Şöyle. Abi odunlar ufanacak. Bir daha işim var. Kış hazırlığı yapıyoruz. Hı. Hadi kızım dur. 4 2 orada 7 tane lazım. 7 tane köpek var. Ne oldu oğluma? Bunlar yamyam kardeşler. Azi bu cesur. Mardo Azi cesur. Biraz önce göstermiştim. Azi hapis hayatı sürdürüyor. Şu malzemeleri toplayalım. Güzel iş çıkarttık ama enişte. Aha. Tüm bir tane güvercini atmaca kaptı. <laughs> Eniştenin novacısı. Ama biz de hemen yer yapalım dedik. Şöyle. Süper oldu. Tavuğa bak. Tavukçuk sen yerine yerine. Arkadaşlar.
Bunlar içeri girdi mi?
Ha.
Nerede?
He, içerideler.
Ha. Dur onlara yem vereceğim.
Attım ben şeyi. Ne oldu Leylo? Evet arkadaşlar şurayı şöyle açıyoruz. Daha önceki videolarımda da söylemiştim arı yeri için. Böyle burayı doldurup düz alan yaptı. Buraya da böyle bir ahşap ev yukarıdan biraz. Köpekleri de bu tarafa getireceğim. Şöyle. Değil mi Leylo? Burayı böyle düz alan yapıyoruz. Böyle. Leylo Bozo. Oğlum seneye evin burası. <laughs> Evet, şöyle sizlere de gösterelim. Çalışmamızı. Bayağı bir kayalık taş var. Böyle. Bu alanı doldurup düzelteceğiz. Etrafına da tel örgü. Şu en son ağacın olduğu yere de şöyle bir tane böyle yerden yüksek ahşap bir ev yapacağız böyle. Etrafta tel örgü, bir katta şey yapıyoruz. Böyle elektrik hani ayı dokunduğu zaman geri kalsın diye köpekler de olacak ama bakalım. Aha, şöyle. Böyle çalışmaya başladık. Bismillah deyip bakalım. Devamı nasıl olacak? Bayağı bir yoğunuz. Böyle. Yukarıda çalışıyor.
Ondan sonra
Şöyle geldik. Bizim Güzel amca Sabri, Apo Sabri burada.
bu bizimki ya senin arabası belli biliyor musun? O Süleyman şöyle dedi, kadın oraya yukarı geçti. Her gün dedim oğlum koş. Koş dedim bakayım bu su için mi gelmişler bunlar? Her gün de kışı gibi küçük çocuk böyle koşarak geldi. Döndü geldi bana gene koşarak. Dedi baba ha su için geldiler. Ben de tırpanımı attım yoncanın içine. Koştum geldim ki yengen de ayıptır söylemesi. Sacın altında pofuka çelik, pofuka. Güzelce şey yaptı. Kıza dedim bir kahvaltılık da hazırla, bu mühendisler bunlar gelmişler su için. Bu harmanda bir şey yapalım, bir yer sofrası, bir çay may. Aynısını ayıptır söylemesi. Yaptı, yakıştırdı. Ben bu adamlarla Kaniye Çekil'e kadar gittim. Çantamı aldım. İçine de bu bidonda bir de ben küçük bidon vardı. Koydum, su doldurdum. Adamlar ölçe ölçe geliyorlar. Şey verdim. Su içiyor, istiyorlar. Amca su getir.
Ulan
Mesela amca ne bu genç bu canım.
Korto, genç. Kortocu abi Binali Metin Aysaci.
Muhtar kimdi o zaman Mizel amca?
Muhtar Rüfet Çavuş'a.
Ha.
Ama berpeze, berdevere muhtar, muhtar ama. Tunalı piyasa.
Bu yandaki muhtar ya.
Ondan sonra rahmetli Yusuf Hocacı Meragoya.
Ha.
Abisi de muhtar.
Ha.
Abisi de muhtar. Alo bura. Geldik neyse bitirdik geldik. O arada o gün de Yusuf Hoca geldi.
Ha.
Bir hafta İstanbul'da kaldı, döndü geldi. Hayatı önü öyle hot benim. Duymuş ki adamlar gelmiş ölçü. Dedim ya hoca ne tesadüf dedim, adamlar tam geldiler sen de geldin bugün. Ölçe ölçe geldik. Hatta bura mühendis dedi ki sizin burada dedi su yetersiz. Ancak devlet bunu sizi iki çeşmeye bağlar.
Ha.
İki çeşme. Biri Avgazi başkanı. İki tane de Hani Söngülü köyün ortasında.
Orta.
İki çeşme. Kararlaştırdılar. Kırmızı işaretle işaretlediler. Geldiler burada oturdular. Çayımızı mayımızı yedik içtik. Adamları yolculadık. Abi Binali Metin Ese. Ben bir çeşme ben kapıma götürdüm. Allah Allah. Kortoz bir gece zayıf kaçırdı. Bu gündür taban ama. Alo bu Binali. Konos. Araya amber katiye. Kazma küreklerle oynuyor. Oyna bir günlük hemen o. Apo sen bapiri zabay me. Ben halamın kocası. Siz tanımazsınız bilmezsiniz. Sakallı böyle.
Ya şimdi Mizel amca suyu
Suyu tamamlamadı.
Engellemiş bak.
Suyu tamamlamadı. Suyu şimdi kim getirdi? Sabri amca mı? Sen mi? İrfan Çavuş mu? Tito mu?
O zaten su yapılmış o su gelecek de bunlar şebekeye çevirmiş.
O kılor getirdi kılor.
Kim?
Ya bir dönem bak bir dönem o arada yine Aposin muhtar oldu. Bak.
Bak ya biz ya biz
Lulur değil.
Ulan
Bir dönem daha Aposin muhtar oldu. O bunun dediği şeyden sonra. O keşiften sonra. Yine su yerinden akıyor.
Ondan sonra- Ondan sonra
Bir dönem daha yine Apo İrfan seçildi. O su yine yerinde duruyor.
Ya, ya ben Vallahi
15 sene arada geçti. Yusuf Hoca gitti orada öldü. Sen yine buradasın. Su yine orada duruyor. Öyle değil miydi?
Daha çık o.
İki tane- He?
İstanbul'da kurban ilk getirdin sana.
Çık o.
Muhtar bu. Tane koku canı.
Ne atımı cempte, Çamlık'ta.
He, tamam.
Tane bu canı, ha burada biraz bir yardım vardım bize toplar gönderseniz o köy suyunu şebekeye çevirerek köy evlere akıtar. Biz go ki sabri uğraşırız, bir şeyler yaparız.
Yo senin kılların üzerinde kaç sene geçmiş?
Bir dakika, kalori, kalori kaç sene geçerse geçsin. Kim yedirdi bu köyde böyle bir şey? Kim yediriyor?
Herkes yediriyor.
Apite yediriyor.
Herkes yediriyor. Ondan başka kaç tane kıllar verdin?
Kaç tane çok. Ondan sonra geliyor.